İstatistik deyince aklınıza hemen sıkıcı dersler, karmaşık formüller mi geliyor? Gelin bugün bu fikri spor sahalarından örneklerle kökünden değiştirelim. Çünkü sayılar doğru kullanıldığında oyunları kazandıran en güçlü stratejilere dönüşebilir.
Sporda hep yetenekten, tutkudan, sıkı çalışmadan bahsederiz. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Orada gizli bir güç yatıyor, sayılar. Peki ama nasıl olur da rakamlar ve grafikler kupaları kaldırabilir? İşte şimdi tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. %65. Bu bir basketbolcunun serbest atış isabet oranı. Her maçta karşımıza çıkan, oyuncunun performansını tek bir sayıda özetleyen basit ama çok güçlü bir istatistik, değil mi? Ya da mesela 10.1 saniye. Bir sprinterin 100 metreyi koşma süresi. Hızının en net, en somut kanıtı. Bunların hepsi aslında bizim çok aşina olduğumuz sayılar. Veya bir forvet oyuncusunun maç başına 3 gol ortalaması. Bu tek bir sayı bize o oyuncunu o an ne kadar formda olduğunu anında söylüyor. Aslında farkında bile olmadan hepimiz her gün istatistik kullanıyoruz. Tamam, sayılar var ama asıl sihir bu basit sayıları alıp onları kazandıran bir stratejiye dönüştürmekte. Bu yolculuğu daha iyi anlamak için gelin hep birlikte kahramanımız Sprinter Ali'nin hikayesine bir göz atalım. Şimdi istatistiğin kalbine, yani o ham sayıların nasıl olup da kazandıran kararlara dönüştüğünün mekaniğine iniyoruz. Peki nedir bu istatistik dediğimiz şey? Aslında korkutucu formüller yığını falan değil, gayet basit. Belirsizlikle başa çıkmak için kullandığımız bir araç. Verileri topluyoruz, analiz ediyoruz ve sonunda daha akıllıca kararlar vermek için yorumluyoruz. Tıpkı iyi bir antrenörün yaptığı gibi. Ve bu süreç aslında üç basit adımdan oluşuyor. Bakın, önce veri var, yani ham sayılar. Mesela sprinter Ali 100 metreyi 11.2 saniyede koştu. Sonra bu veri analizle bilgiye dönüşüyor. Ali en hızlı rakibinden 0,1 saniye daha yavaş. Ve en sonunda bu bilgi bizi bir karara götürüyor. Ali'nin çıkış tekniğini acilen geliştirmeliyiz. İşte istatistiğin gücü tam olarak. Diyelim ki bir spor dalındaki tüm sporcular hakkında bir şey öğrenmek istiyoruz. Hepsini tek tek incelemek mümkün mü? Genellikle hayır. İşte istatistik tam da burada devreye giriyor ve bize harika bir çözüm sunuyor. Bu çözümün adı evren ve örneklem. Bakın, evren, hakkında bilgi edinmek istediğimiz grubun tamamı demek. Mesela Türkiye'deki bütün lisanslı voleybolcular. Örneklem ise bu devasa gruptan seçtiğimiz ve üzerinde çalışma yaptığımız çok daha küçük, temsili bir alt grup. İyi de neden bütün evreni incelemiyoruz? Çünkü bu hem çok pahalı, hem aşırı zaman alıyor, hem de çoğu zaman pratikte imkansız. Hatta bazen mesela bir spor ayakkabısının dayanıklılığını test ederken olduğu gibi yıkıcı olabilir.
E düşünsenize, tüm ayakkabıları kırana kadar test edersek satacak bir şey kalmaz. İşte işin bütün sırrı burada. O küçük gruptan, yani örneklemden hesapladığımız değere istatistik diyoruz. Bizim asıl amacımız ne? Bu bildiğimiz değeri kullanarak tüm grubun o bilmediğimiz parametresini, yani asıl gerçeğini tahmin etmek. Kısacası bir parçasına bakıp bütünü hakkında akıllıca bir tahminde bulunmaya çalışıyoruz. Sayılar güçlüdür, evet, ama yanlış yorumlandıklarında sizi yoldan çıkarabilecek birer tuzağa da dönüşebilirler. Şimdi gelin en tehlikeli istatistiksel hatalara ve onlardan nasıl korunacağımıza bir bakalım. Bu istatistiksel hataları anlamanın en iyi yolu bir mahkeme salonu hayal etmek. Bakın, tip 1 hata, masum birini hapse atmak gibidir. Ortada bir suç yokken var demek, yani yanlış alarm vermek. Tip 2 hata ise tam tersi, suçlu birini serbest bırakmak gibidir. Ortada bariz bir sorun varken onu yok saymak, yani tehlikeyi gözden kaçırmak. Şimdi bunu spora uygulayalım. Bir doping testinde tip 1 hata ne demek? Temiz bir sporcunun testinin pozitif çıkması ve kariyerinin haksız yere bitmesi demek. Peki ya tip 2 hata? Hile yapan, dopingli bir sporcunun testinin negatif çıkması ve yakalanmadan yarışmaya devam etmesi demek. İkisinin de sonuçları ne kadar ağır, farkında mısınız? Şimdi size bir bilmece gibi bir soru. İkinci Dünya Savaşı'ndayız. Bir savaş uçağı üsse geri dönmeyi başarıyor. Bakıyorlar, uçağın kanatları ve kuyruğu mermi delikleriyle dolu. Soru şu: uçakları güçlendirmek için zırhı nereye eklemelisiniz? O dönemde istatistikçi Abraham Wald'ın verdiği cevap herkesi şaşırtmıştı. Zırhı mermi deliklerinin olmadığı yerlere koymalısınız. Peki ama neden? Cevap aslında basit ama inanılmaz zekice. Gördüğümüz o delikler bir uçağın hasar alsa bile hayatta kalabildiği yerlerdi. Asıl kritik noktalar deliklerin hiç olmadığı yerlerdi. Yani motor ve kokpit gibi. Çünkü o bölgelerden vurulan uçaklar asla geri dönememişti. İşte buna hayatta kalma yanlılığı diyoruz. Yani sadece başarılı olanlara bakıp görünmeyen başarısızları hesaba katmama hatası.
Bu düşünme biçimi sadece savaş uçakları ya da sporcular için değil, aslında her gün hayatımızın her alanında farkında olmadan bu prensiplerle yaşıyoruz.
Bu düşünce tarzı yüzyıllar içinde gelişti tabii. Gauss'un o meşhur normal dağılımından Fisher'ın modern testlerine ve günümüzün büyük veri ve yapay zeka devrimine kadar uzanan çok güçlü bir geçmişi var.
Mesela Moneyball filmini hatırlarsınız. İşte o filmdeki favori olmayan beyzbol takımının devleri yenmesinin arkasındaki motor tam olarak buydu. Onlar pahalı yıldızların gösterişli vuruşları yerine veriye dayalı olarak kaleye ulaşma oranının daha değerli olduğunu keşfettiler. Veri, paranın satın alamayacağı bir avantaj yaratmıştı.
Bu aynı zamanda Formula 1'de saliselerle verilen o inanılmaz pit stop kararlarının arkasındaki stratejidir. Her an akan binlerce veri noktasını anlık analiz ederek en doğru kararı vermektir.
Ve hatta her gün kullandığımız bir şey. Google haritaların size geçmiş ve anlık trafik verilerine dayanarak o tahmini varış sürenizi söylemesini sağlayan algoritmanın ta kendisidir. Yani geldik en kritik noktaya. İstatistik aslında sıkıcı bir ders değil, dünyaya bakış açımızı değiştiren bir düşünme biçimi, adeta bir süper güç. Peki artık bu güce sahip olduğunuza göre yarın hangi karara daha farklı bir gözle bakacaksınız?